Kirpi Sonic ilk olarak 1991 yılında Sega'nın oyun konsolunda ortaya çıkan mavi renkli, hızlı, kırmızı ayakkabılı ve sürekli Dr. Robotnik'le mücadelede olan, aynı zamanda Sega firmasının maskotu olan kurgusal kirpi karakteridir. Dünya genelinde birçok seveni bulunan Kirpi Sonic her ne kadar kurgusal bir karakter olsa da bazı kişiler onun gerçekten de yaşadığını iddia ediyorlar. İddialarını ise çektikleri videolarla desteklemekteler. Biz de bugün sizlere gerçek hayatta kameralara yansımış Kirpi Sonic görüntülerinden bahsedeceğiz. Bir yatak odasından çekilmiş görüntüler ilk başta gayet normal seyrinde ilerlemekte. Fakat kısa bir süre sonra yatağın ucunda Kirpi Sonic beliriyor ve kameraya el sallayıp gözden kayboluyor. Birçok kişiye göre bu gerçek bir Kirpi Sonic görüntüsüyken kimilerine göre ise Sonic'in oyuncağını birisi oynatmakta. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sıradaki görüntüde ise hızlı olmasıyla tanınan Kirpi Sonic kameranın önünden hızlıca geçip gitmekte. Aslında ilk bakışta kameranın önünden geçen şeyin Sonic olduğuna karar vermek çok zor. Ancak görüntü yavaşlatılarak oynatılınca silüetin Kirpi Sonic'e çok benzediği net bir şekilde görülmüş. Tam olarak nerede çekildiğini bilmediğimiz bu görüntüde trafik olağan akışında akmakta. Fakat kısa bir süre sonra araçların arasından sarı renkli bir ışık belirmekte. Sanki bir şey hızlıca hareket ediyormuş gibi. Bu ilginç görüntünün internette yayılmasının ardından birçok kişi bu çok hızlı şeyin Kirpi Sonic olabileceğini iddia etmiş. Siz ne düşünüyorsunuz? 2016 yılında yurt dışında bir Mobese kamerasına çok ilginç bir ayrıntı takılmış. Sağ alt köşeden hızlı bir şey geçip gitmekte. Ancak o an orada olan kimse bu çok hızlı şeyin ne olduğunu göremiyor. Sadece arkasından bıraktığı izi fark edebilmekteler. Görüntünün daha sonra ayrıntılı bir şekilde incelenmesinin ardından onun Kirpi Sonic olabileceği düşünülmüş. Peki sizce herkesi şaşırtan bu çok hızlı şey Kirpi Sonic olabilir mi? Yurt dışından çekilmiş bu görüntülerde ise Kirpi Sonic bir sokakta tek başına durmakta. Daha sonra arkasına dönen ve kendisini kameranın çektiğini gören Sonic alışık olduğumuz hızıyla koşup gözden kaybolmuş. Bu fotoğrafsa ormanlık bir bölgede çekilmiş. Fotoğrafta kayaların üzerinden inen Sonic dikkatleri çekmekte. Peki sizce fotoğraftaki Sonic gerçek olabilir mi? Yoksa fotoğraf dijital ortamda mı oluşturulmuş? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.